Anne, baba, bugün Luna Park'a gidelim mi? Lütfen, lütfen. Luna Park mı? O nereden çıktı Chelsea? Ama şey, şuraya yeni bir tane Luna Park açılmış. Minki'nin Luna Park'ı. Gidelim mi lütfen, lütfen. Ay gidelim hayatım. Çocuğu kırmayalım. Tamam tamam, hadi gidelim madem. Arabaya binelim de gidelim. Uzakta mı bari? Ee, birazcık uzakmış ama hemen arabayla gidebiliriz babacığım. Tamam tamam, hadi gidelim. Ben arabaya biniyorum, hadi gelin. Tamam baba, geliyoruz. Ben de geldim. Hadi gidelim. <laughs> Yaklaştık Chelsea. <laughs> Yaşasın. <laughs> Geldik. Vay canına. Ay. Anlattıkları kadar varmış. Ne kadar güzel bir Luna Park. Dönme dolaba bakın. Çok güzel. Ay, bayıldım bayıldım. <laughs> Baba, babacığım ben dönme dolaba binmek istiyorum. Tamam kızım, gel bakalım. Merhabalar Minki Bey. Merhaba, hoş geldiniz. Kızım dönme dolaba binmek istiyor. Tabii istediğiniz koltuğa oturabilirsiniz. Ben pembe olana oturacağım. <laughs> Dönme dolabın dönmesi için iki kişiye daha ihtiyaç var. <laughs> Ben geldim, ben de biniyorum. Ben de geldim, ben de geldim. Hey. Hayatım sen Chelsea'nin yanında dur, ben şurada oturacağım. Oturma yerleri varmış aileler için. Tamam hayatım, ben göz kulak olurum, sen otur. Merhabalar. Merhaba. Dönme dolabı döndürüyorum. <laughs> Tamam, biz hazırız. Hay canına. Çok güzel. <laughs> Yaşasın. Bayıldım. <laughs> Ay bu Luna Park çok güzelmiş ya. <laughs> Vay, uçuyoruz. Hey! <laughs> Çok güzel. <laughs> <laughs> Ay benim başım döndü. Benim de midem bulanıyor. Ay durduruyorum çocuklar. Tamam tamam. Ay başım döndü. Ay midem bulanıyor midem. Ben şimdi salıncakta sallanacağım. <laughs> Babacığım beni salıncakta sallar mısın? Sallarım tabii kızım. Hadi gel bakalım. Bin bakalım salıncağa. <laughs> Hop, oturdum işte. Hadi salla beni baba. Tamam, sallıyorum. Hop. Hop. <laughs> Uçuyorum. Hey. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hey. <laughs> Çok güzel. Hey. <laughs> Ben de kayıyorum. <laughs> Hop. Ben de salıncağa binmek istiyorum. Ben de, ben de. <laughs> Annem beni şimdi sallayacak. Yaşasın. <laughs> Hey, yuhuu. <laughs> Lay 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 lay. Uçuyorum, uçuyorum. Hey. Lay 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 lay. Lay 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 lay.